Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlarım yine bir sürü harcama yapacağız. Öncelikle tabi buraya geçiyorum. Öncelikle arka plan alacağım bu hesabıma. Sebebi ise bilmeyenler için şöyle yine özet geçeyim. Çünkü son zamanlarda kanalıma çok fazla yeni izleyici geldi. Herkese buradan selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hoş geldiniz. Gençler, bu hesabımda oyuna gelen tüm arka planları satın alıyorum. Bakın, oyuna gelmiş tüm savaş üstünden tutun asıl köy, inşaatçı üstü arka planı vesaire her şeyi aldım. Koleksiyonumuza yeni bir parça daha ekleyeceğiz. O da tabii ki de buradaki kurabiye arka planı. Hemen gelmişken sağ üst köşeden hemen içerik üretici kodumu ücretsiz bir şekilde yazıp kendimi <laughs> destekleyeceğim. Sizler de arka plandır, kostümdür veya pakettir dostlar alıyorsanız içerik üretici kodumu yazıp beni destekleyebilirsiniz. Bunu yazmak tamamen ücretsiz dostlar. Aynı zamanda bir de altın bilet alacağım. Geçen bir sürü hesabıma altın bilet aldım. Bunu es geçmişim. Ekstra da bir altın bilet alacağız dostlar. Geçen sezonda altın bileti olduğu için 200 puan daha verecek bize. İyi olur en azından. Ve hala dostlar bakın bu hesabımı köy binası 16'ya basıp basmama konusunda çok kararsızım. Size de sordum, siz de çok kararsızsınız. Bu nasıl iş? %50 diyor bas, %50 basma diyor. Böyle ikiye bölünmüş durumda. Basayım mı basmayayım mı bu hesabı bilmiyorum.
Ülke de ikiye bölünmüş durumda anladığım kadarıyla.
Ülke, ben anket yapıyorum. Gazali mi İbn Rüşd mü diyor. O bile %50 %50 çıkıyor. Türk milleti ikiye bölünme fırsatını yakalarsa ikiye bölünür abi.
Tamam yani.
Ama sanki basmayacağım. Bir sezon böyle bir ay daha bekleteceğim gibi geldi nedense. Öyle hissettim yani. Belki de basabilirim. Daha köy binası 16 gelmedi sonuç olarak. <laughs> O anki psikolojime bağlı. Önce arka planı alalım dostlar. Bu arada burada birkaç paket var. Bunlar da fena değilmiş aslında. Şimdi gelelim kurabiye arka planı. Keşke şu arka plana vermiş oldukları <laughs> özeni biraz kostümlere vermiş olsalardı. Aga kostümler yani bir önceki sezona bakıyorum. Şimdi bakıyorum dağlar kadar fark var. Ama arka planı gerçekten güzel yapmışlar dostlar. Bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Çok fazla detay var. Animasyon var. Güzel yani, beğendim. Direkt bunu satın alalım hızlı bir şekilde. Hemen tek tuşla satın aldık. Zaten içerik üretici kodumu yazmıştım dostlar. Ve hemen kurabiye arka planı gelmiş oldu. Süper, hemen seç diyelim. Bu arada bu arka planın sesi var. Sesini koymuşumdur büyük ihtimalle bu videoya. Arka plan olarak duyuyorsunuzdur dostlar. Böyle bir mırıltı olarak koymuşumdur. Hemen altın bilet de alalım. Altın bilet de zaten yine bir dakika, altın bilet vardı bende. Nerede altın bilet? Tat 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 tat. Acaba yine mi kazıklandık Supercell? Bir dakika şöyle bakayım. Oyunlarım nerede bildirim kısmında mı? Heh, buradayım, tamam. Kabul ettiğim şöyle. Mesaj yok diyor. Şimdi buraya geliyorum. Şu özel teklif yazısı niye o kadar <laughs> uzun süre kaldı? Daha yeni gidiyor. Şöyle al diyorum ve altın bileti de açmış oluyoruz bu hesapta, gayet güzel. Hemen hızlı bir şekilde animasyonu geçiyorum. Bu arada iki inşaatçım boşta ve çok fazla ganimetim var. Çok fazla ganimetim var. Yani 7 milyon da burada birikmiş. Laboratuvar boşta. O 25 taş severiz. Hepsini çalıştıracağım. Aradan çıkarmaya çalışacağız. Bir de büyülü öğelerime de bakabilir miyim? Lütfen. Neler var neler yok. Bir iki kitap var.
Basayım mı? 350 ne kadar istiyor? 370 tamam. Kralı bir level'e basacağım. 85'e çıkaracağız. Bir de çekişlerimiz var. Tamam, bunları kahraman çekicini alayım. Abicim kahraman çekicini alayım da 585 oldu. Yarın lig bitecek. Oradan da bir 400 küsür gelir de. Yani ben kahraman çekicinden <laughs> yana kullanacağım sadece galiba madalyalarımı. Bakayım başka. Evet, yani en mantıklısı çekiç kullanmak dostlar. O zaman şöyle yapıyoruz. Direkt şuradan 350 bin yapıyorum. Zaten çok az bir şey istiyor. Hatta direkt şurayı bir toparlayayım. 351 bin basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Hatta dur birazcık daha kar edeyim. <laughs> Nerede abicim? %10'ları al. %10'ları al. Bir taşla bağış. Bunları toparla abicim hızlı bir şekilde. Bunu alamıyorum. Sezon Bankası gayet güzel. Bunları da alamıyorum. Savaş kitabı. Savaş kitabını harcarız ya. Onu da harcarız. 315 bine düştü zaten lan. Biz boşuna toparladık <laughs> kara iksiri. Yapacak bir şey yok. Önce şöyle direkt hemen 315 bine basıyorum. Kitapla bitiriyorum. 90. seviye oldu zaten. Şeylerim de var. 24 dakika boyunca da boost'um da var. Bir de çekiç basayım mı? Acaba bunu mu basayım? Şampiyona mı basayım? Şampiyona 33 yapacağız. Altın bilet aldık. Altın biletten 2 tane daha kitap gelecek dostlar. Şurada bir tane burada ücretsiz veriyor. Bir tane de ekstra buradan veriyor. Şampiyonu kaç yapacağız? 33, 34, 35. Evet, bence şampiyona direkt çekici yapıştır gitsin. Eşitliğe eşitliğe gidelim. Gayet güzel. Şimdi gelelim altınımıza, iksirimize. Ne yapabiliriz abicim? Önemli olan altın ve iksir. Daha ben incelemedim arka planı. Bak arka planı da inceleyeceğiz. Daha bitmedi. Bir yandan diyorum birazcık hali hazırda altınım var ya. Duvar basayım, geri kalana savunma basabilir miyim? 4 gün var. Sanki duvar bassam hepsine çok daha sağlıklı olacakmış gibi hissettim. Evet, o zaman öyle yapalım. Şuradan abicim bunu çek. Tamam mı? Toplu basacağız. Şöyle hepsini tek seferde 19 milyon altına bastım gitti. Hiç düşünmeden. Duvar yüzüklerini kullanmayacağım dostlar. Çünkü çok mantıklı bir hareket olmayacak. Heh, bir de şöyle geliyorum. Laboratuvardan abicim neredesin? Ne basabiliriz? Neyi fullleyebiliriz? Yani kitap kullanmak istiyorum da buraya mı kullanayım ya kitabı? Ya da balona mı kullansam bilemedim. Yani bunlar bu sanırsam 5 levelde fulleniyor. Bu 5 level fulleniyor mu bilmiyorum ama basacağım ya. Kitap mitap kullanmıyorum, vazgeçtim. Laboratuvarlarda işimiz bitti. Buraya geliyorum. Burayı da hemen toparla abicim. 14 milyon var. Bir de ekstra 500 de buradan gelecek. Kara iksir. Kara iksir toparla. Madalyalan. Alıyorum her zaman. Altın alabilir miyim? Şöyle bakıyorum. Altınla da alayım. Bir en azından inşaatçı çalıştırmış olacağız. Ne kadar etti? 8.9 milyon. Ne bastırtırsın? X ayı. Düşünmeden bas gitsin aga X ayını. Gayet güzel. Bir de iksire bir şey bastırtırmışsın. Hayvan barınağı var. Ne açılacak? Anka. Anka'dan sonra ne vardı? Zehirli kertenkele değil mi? Aa yok, Anka tamam fulleniyor. Okey tamam basalım. Bas gitsin abicim bunda. Gayet güzel. İksirimizi de harcamış olduk. Gelelim artık incelemeye. Hepsini kaldır, fotoğraf modu. Öncelikle zeminin rengi hoş. Güzel. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Köy binası 16 ile daha mı güzel olur?
Bilmiyorum, denemedim, hiç bakmadım bu arada dürüst olmak gerekirse. Ama sanki birazcık boğabilir belki ya. Biraz daha koyu bir renk çok daha hoş gösterir sarı rengi arkadaşlar. Onun dışında çok güzel bir kocaman goblin silüeti var dostlar. Çok hoş olmuş animasyon harekette en azından biraz. Aynı zamanda şöyle bir çıkmak istiyorum. Buradaki gemi, uçan kale ve şuradaki atölye arkadaşlar. Şunu da bir çalıştıralım iksirle. Gayet güzel. Bu da konsepte uygun bir şekilde yapılmış. Ben çok beğendim, onu da söyleyeyim. En azından özenmişler orası için. Fotoğraf modundan devam. Burada zaten direkt bir goblin dışında kral, kraliçenin şekillerini görüyorsunuz. Kurabiye şekillerini ama. Onun dışında kraliçeyi göremedim. O da büyük ihtimal buralarda bir yerlerdedir. Çok fazla şeker var. Badem çok hoş olmuş. Bu arada canım harbiden çikolata çekti ya. Aa, bunlar eskiden satılıyordu, hatırlıyorum. Altın para ama içinde çikolatalar vardı. Hatırladınız mı? Onlardan koymuşlar. Çok güzel. Koca bir un çuvalı var. Bu kale çok güzel arkadaşlar. Asker birlik falan gönderdiğiniz zaman tam bunu çok iyi ayarlamışlar. Tam kalenin önünden çıkıyor dostlar. Bunu hatta bir deneyebilir miyiz? Bir dakika. Şuradan satın al diyorum. Bakın tam direkt şeyin önünden çıkıyorlar. Kalenin önünden çıkıyorlar. Çok hoş olmuş bu. Ardından şu bir yerden bana tanıdık geliyor. Piksel Kral lan bu. <laughs> Ona çok benzettim. Aa, ben daha yayınlamadım. Gençler Supercell'den bir sürü hediye aldık biz. Daha onun videosunu atmadım. Pazar günü atarım ya. Ay, yok yok. Pazar günü atmayayım. Onu haftaya atayım. Haftaya haftaya daha mantıklı. Haftaya yayınlarım dostlar. Orada bir haftayı görürsünüz. Neyse. Burada direkt kalıplar var. Tomruk atarın şeyi ya. Tomruk direkt arkadaşlar. Tomruk var burada. Bu şampiyon mu kraliçe mi ne? Bir şeye benzetemedim. Binici var arkada. Gayet güzel. Mum detayı, ateş detayı çok gerçekçi olmuş. Onu da belirtmek istiyorum. Yine bir koca bir un şeker çuvalı var. Un çuvalı dedim de. Lan bu Turkish Delight lan. Türk <laughs> lokumu, bizim lokum bu. Ardından bence en iyi yer. Bak açık ara diyorum, en iyi yer burası arkadaşlar. Lav tası var. Tazı hareketli. Aynı zamanda burada Clash Royale'deki alev ruhları var dostlar. Bu bizim alev atıcının ruhları aynı zamanda dostlar. Çok güzel hareketli geziyor dolaşıyor. Çok güzel olmuş bu. Onun dışında köpeciğin lav tasının köpecikleri var burada. Onun detayını koymuşlar. Ve kocaman bir köy binası 7, 8 hangisi arkadaşlar? Y 7 ya 8. 7 7. 7'ye çok daha benziyor. Şekerden yapmışlar. Pastadan özür dilerim. Çok hoş olmuş. Aynı zamanda burada tokmağımız var. Zeplinimiz var. Yine tomruk atarın tomrukları var. Kral, kraliçe, koruyucu, kaya balonu, başka bir şey koymuşlar. Bir de şampiyonu da buraya koymuşlar. Kraliçeyi özür dilerim. Kraliçeyi buraya koymuşlar. Şampiyonu buraya. Ve şu derinlik hissi çok güzel değil mi ya? Şöyle bir derinlik katıyor burada ağacın ıvır zıvırı. Gayet güzel detaylı bir arka plan olmuş. Ben beğendim, açık söyleyeyim. Acaba köy binası 16'nın gelişiyle gelecek mi bir arka plan? İnanın bunu ben de bilmiyorum. Bakmam gerekiyor notlarımıza. Gelse zaten onu da alacağım yine dostlarım. Gayet güzel altın inşaatçımız çalışıyor. Arka planımızı aldık. Altın biletimizi aldık. Yani hala <laughs> emin değilim bu hesabı da belediye binası 16'ya basıp basmamam konusunda. Dediğim gibi o anki psikolojime bağlı. Büyük ihtimal basmayabilirim ama basabilirim de. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Koleksiyoncu Ahmet Kaçar. Adios amigo. Bye bye.